يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل إلا أن تكون تجارة عن تراض منكم.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu vesselamu ala Resulillah. Rabbi zidna ilmen ve fehmen ve elhikna bis salihin ve bihi nesta'in. Değerli hocalarım, hayırlı sabahlar.
İnşallah hitama erdirelim.
Hayırlı dersler. yüz yetmiş yedinci mesele.
Geçen hafta
Tabii yedinci şart mebinin makbuz olması, kabz edilmesiyle ilgili olunca konuları hep kabz ekseninde döndürüyor. Buraya kadar biz taşınmazların kabzını işledik. Şimdi bundan sonra vezni ve keyli malların, yani taşınır malların, menkul malların, menkul eşyanın kabzı nasıl gerçekleşir? Bununla ilgili ahkamı inceleyeceğiz inşallah. Vezni ve keyli mallar eğer götürü usulü, yani mücazefeten, yani göz kararıyla satılırsa adedi mallarla ilgili, yani sayılarak satılan mallarla ilgili hüküm geçerlidir. Ahkam, ihtilaf geçerlidir. Tabi yüz seksen birinci meselenin konusu ama kısaca şöyle ifade edelim. Hanefiler dışında üç mezhebe göre malı bizzat hırzına geçirmesi gerekiyor. Yani orada sayması gerekiyor diyor ama burada saymaktan maksat yani götürü usulü satın aldığı malı kendi hırzına geçirmeli. Yani yanına gitmeli, kendi ihrazını almalıdır. Ama Hanefilere göre ise tahliye yeterlidir. Yani tahliye burada ne anlama geliyordu? Alıcının imkanına sunulması, alıcının alıp götürebileceği ya da üzerinde tasarrufta bulunacağı şekilde e, ortaya koyması, önünü açması. Şimdi bu konu bizim bu maddenin konusu değil tabii. Şimdi şurası esas bizim bu maddede okunacak şey. <clears throat> Eğer bir mal keylen veya veznen satılırsa, keylen, ha, şey bu arada şunu da bir daha izah edelim. Keylen demek yani hacim esasına göre, yani litreyle vesaire satılırsa, kaplarla satılırsa mesela, ya da veznen, veznen işte ağırlığa göre kilo ile, tonla vesaire, gramla satılırsa bakılır. Şafii ve Hanbelilere göre malın durumuna göre tartılmadan veya ölçülmeden kabz gerçekleşmez. Yani mesela diyelim ki ben buğday satın aldım. Buğday satın aldım on kilo diyorum. on kiloyu tartmadan, tartıldığını görmeden, müşahede etmeden onu kabz etmiş sayılmam. Hanbeli ve Şafiilere göre.
Malikilere göre ise malı müşterinin kabına, işte çuvalına vesaire boşaltmak kabz anlamına gelir. Yani sayılmasa da, tartılmasa da Malikilere göre e, müşterinin kap, kaplarına, çuvalına, işte bidonuna vesaire boşaltmak, doldurmak kabzdır. Ama Hanefiler biraz daha geniş tutuyorlar. Daha geniş ve daha kolay bir şey çerçeve sunuyorlar. Hanefilere göre ise tahliye yeterlidir. Yani vezni ve keyli mal satılırken işte alabilirsin demesi artık tahliyedir ve artık kabz anlamını içerir. Buna göre kabdul mekilati vel mevzunat, keyli ve vezni malların kabzı nasıl gerçekleşir? Emmel mekilatu vel mevzunatu fe in bi'at mucazefeten. Eğer cüzafen, götürü usulü ya da göz kararıyla bir yığın buğday var mesela, işte burası diyor ki bin T L mesela. Göz kararı satıyor. Fehukmuha hukmul menkulâtil adediyye. Seyati hukmuha inşallah Teala. yüz seksen birinci meselede gelecek ama az önce de izah ettik. Yani adedi sayı, sayı ile satılan menkul malların hükmüdür. Amma iza bi'at keylen ev veznen. Eğer mal keyli olarak ya da vezni olarak satıldıysa, poşete koymuş on kilo diyor mesela patates. Bunu ya bizzat kendisi tartacak ya da işte müşterinin yanında tartı varsa tartıya koyacak. Tabi burada bir başka mesele daha gelecek. İki kere tartılması ile ilgili bir, bir sonraki madde olsa gerek. O ayrı bir şey. Ee, ama en azından müşahede etmiş olacak. Yani o tartıldığını bizzat görecek. Ya da ölçüldüğünü. Ve fi tahakkuki kabdiha hilafun. Burada kabz gerçekleşir mi veya ne zaman gerçekleşir ihtilaf vardır. فقال الشافعية والحنابلة لا يتحقق القبض إلا بكيله إن كان مكيلا. Şafiiler ve Hanbeliler diyorlar ki eğer mal keyli bir mal ise, mesela süt gibi litre ile, hacim birimiyle satılan bir mal ise, o zaman onu keyletmeden, yani ölçmeden, bir kavanoza ya da bir işte bidona doldurmadan, ölçmeden tahakkuk etmez. Kabz gerçekleşmiş sayılmaz. Ev vezenehu in kâne mevzûnen. Ev veznihi diyelim. İlla bikeylihi illa ev veznihi. Ya da eğer vezni bir mal ise, kiloyla alıp, alınıp satılan bir mal ise onun tartılmasıyla ancak ta tahakkuk eder kabz.
وَقَالَ الْمَالِكِيَّ Maliki uleması demişler ki kabduhu tefriguhu fi ev'iyetil müşteri. Yani müşterinin uya yani kabına ya da işte çuvalına ya da bidonuna artık neyse e, doldurmak, oraya boşaltmak müşteri açısından kabzdır, tesellümdür. Hatta kâle Desuki, nitekim İmam Desuki Maliki fukahasından şöyle diyor. Ve emma iza halaka hale tefrigihi fiha. Eğer satıcı oraya doldururken, mesela bidona sütü doldururken süt bozulsa, فَضَمَانُهُ مِنَ الْبَائِعِ اِنْ كَانَ التَّفْرِيغُ مِنْهُ. Eğer kendisi doldururken, satıcı doldururken süt mesela bozulduysa o zaman satıcı daha işlemi tamamlanmadan, tamamlamadan bozulduğu için satıcı sorumlu olur. Ama eğer tabii alıcı kendisi doldurduysa artık kendisi sorumlu olur. Yani bir hassas nokta. وَقَالَ الْحَنَفِيَّةُ Hanefiler dediğimiz gibi daha geniş tutuyorlar çerçeveyi. يَتَحَقَّقُ الْقَبْضُ بِمُجَرَّدِ التَّخْلِيَةِ. Evet, tahliye ile e, kabz tahakkuk etmiş olur. Evet, daha önce de işaret ettiğimiz gibi tahliye sadece bir taşınmazın boşaltılması vesaire değil. Tahliye herhangi bir malın, yani ister bir e, şişe su bile olsun, müşterinin önüne sunulması, böyle konulması, tasarrufta bulunabileceği şekilde önünün açılması tahliyedir. Bima'na enne zamane yentakilu ilel müşteri bimucerredi tahliye. Evet. Bu da şu demektir ki tahliye ile, yalnızca tahliye ile artık <clears throat> o malın, o mebinin hasar sorumluluğu müşteriye geçmiş sayılır Hanefilere göre. Yani mesela birisi su alırken alabilirsin dedi, artık kabz gerçekleşmiş oldu. Ama daha müşteri bil fiil elinin değmeden diyelim ki su düştü, döküldü. Kimin sorumluluğunda? Artık müşterinin. Alabilirsin dediği anda zaten intikal etmişti. Yani hasar sorumluluğu müşteriye geçmişti. وَلَكِنْ لَا يَجُوزُ لِلْمُشْتَرِ أَنْ يَبِيعَهُ إِلَّا بَعْدَ الْكَيْلِ اَوِ الْوَزْنِ. Aa, tabii ki Hanefilere göre tartmadan veya ölçmeden satması e, bu farklı bir şeydir. Yani bunu yapamaz. Tartacak ve e, veya ölçecek işte malın durumuna göre. Tabii bu kabzla alakalıdır ama tamamlayıcı bir hükümdür. Geçen de hatta işlemiştik. وَذَٰلِكَ لِمَا رَوَاهُ İbn Abbas radıyallahu anhuma قَالَ قَالَ Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme مَنْ ابْتَاعَ طَعَامًا فَلَا يَبِعْهُ حَتَّى يَكْتَالَهُ. Evet, benzer bir rivayet gelmişti hatırlarsanız. Kim bir yiyecek, gıda, bir buğday satın alırsa Onu tartmadan, onu ölçmeden ne yapmasın? Satmasın diyor. Evet. Bu genel bir kural. Bundan bahsetmiştik. Bu hatta müstakil bir dersin, bir meselenin konusuydu. Yanılmıyorsak. Evet. Evet, böylece keyli ve vezni malların kabzı nasıl gerçekleşir? Mezheplere göre bunu da görmüş olduk. Evet. Önümüzdeki hafta inşallah bu tartışmalı bir mesele, ilginç bir mesele. Ee, bunu inşallah işleyeceğiz. yüz yetmiş sekizinci meseleden devam edeceğiz. Okuduğumuz metinlerle alakalı bir katkınız, düzeltmeniz, sorunuz varsa hocalarım buyurun. Yoksa da haftaya tekrar görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.